Dostlar, neredesiniz?
Bence çok güzel. Yani herkes e, başka şeylerin başka tatlarını deneme, deniyor burada. Başka kıyafetler falan deniyorlar. Çok güzel yani biz her gün buradayız zaten.
Yağları, yörük yağlarımız alın efendim. Bütün Midyat halkını bekliyoruz. İkramlarımızla mükemmel lezzetleri ayağınıza getirdik. Herkesi buraya bekliyoruz efendim. Burası tandır peyniri, şeker mayalı, baronlu turpumuz, o da keza yayla yağları. Evet, hoş geldiniz. Buyurun, buyurun, buyurun. Buyurun. Erzurum çivili.
Tabii ki. Gel abla, böyle yardımcı olayım.
Biz ay yirmi dokuza kadar buradayız. Her yıl olduğu gibi bu yılda yine Midyat'tayız. Shell Petrol karşısındayız. Midyat halkının güzel bir ilgi ve alakası var. Ee, Kars'tan e, kaşar peyniri var. Ee, Van'dan e, yine bal çeşitlerimiz var. E, taze tahin, yerli susamdan taze tahinimiz var. Burada makinede çekiyoruz. E, baharat çeşitlerimiz var. Lokum çeşitlerimiz var. Pestil. E, ondan sonra pişmaniye var. E, burada paketleyip e, milletin e, hizmetine sunuyoruz. E, giyim ürünlerimiz var. E, buradan bütün Midyat halkını bu etkinliğe davet ediyoruz. Teşekkür ediyoruz size.
Yani.
Tabii ki.
Ee, bir röportaj yapalım.
Ailemle bu fuara gelmiştik. Fuarda, fuarı çok beğendim. Yani hafta sonları tüm çocukların bu fuara gelmesini tavsiye ederim. Peynirleri güzel, Osmanlı e, şekeri güzel, her şeyi de güzeldir.
Diyor musun? Başka dillere? Eyvallah abi, kolay gelsin. Abi iyisin. Ve göz nuru dedikleri işte bu yani.